Çorum'da ormanlık alanda bulunan karaca yavrusu Çorum Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeki bakımların ardından doğal yaşam alanına gönderildi.
Yeter. Getir.
Çorum Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde misafir edilen yavru karaca, keçi sütüyle adeta bir bebek gibi beslendi. Kısa sürede doğal yaşama bırakılacak olgunluğa erişen karaca yavrusu doğa koruma ekiplerine teslim edildi. Veteriner hekim Mehmet Gültekin sadece sokak hayvanlarına değil tüm canlılara bebek gibi baktıklarını kaydederek, sokak hayvanlarında olduğu gibi tüm doğada yaşayan canlılar Çorum Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne emanet ediliyor. Biz de bu emanetlere gözümüz gibi bakıyoruz dedi.
Ee, sokak hayvanlarında olduğu gibi bütün e, doğada yaşayan canlılar e, Belediyemiz Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne emanet ediliyor ve bu emanete de gözümüz gibi bakıyoruz. Yaklaşık e, üç buçuk aydır bizde. Şu anda geldiğinde yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir hayvanımızdı. E, Mayıs ayının ortalarında geldi. Şu, şu anda da bizde işte üç buçuk aylık gibi bir süre geçirdi. Gece gündüz bir e, bebek gibi baktık e, yavru karacamıza. E, doğada yaşayacak e, pozisyona getirdik ve Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne de teslim etmiş bulunuyoruz.